Lan kış uykusuna yatan Ayşe şimdi yaz meltemi gibi uçup gitmiş. Günaydın herkese.
Günaydın, gel gel. Canan çok güzel bir şey yapmış.
Ha ben çok aç değilim baba ama oturayım.
Günaydın anneciğim.
Günaydın. Nasılsın? İyi misin?
Günaydın.
Dün o kadar seslendim ama bir türlü uyanamadın. Nasıl bir derin bir uykudur ya.
Ya üstünde bir kırıklık var. Halsizim biraz ondan herhalde.
Yapma. Aa tabii fıskiye suyunu yedik. Sen bir de kurulanmadan yatınca hasta oldum tabii.
Aman çocuklar dikkat edin. Etrafta salgın var. Biriniz kaparsanız evde hepimiz hasta oluruz. Onun için bol bol soğan yemek lazım. En çok C vitamini onda var.
Doğru söyledin Muhsin Baba. Bol bol soğan yiyelim.
Bakayım. O kadar da ateşin yok gibi ya. Gayet iyi görünüyorsun. Çıkalım mı yediysen?
Aa, Keremcim, anneciğim, bugün Ayşe ile bizim biraz işimiz var. Onları halletmemiz gerekiyor. Değil mi Ayşe?
Öyle ya, unuttum ben. Dağıldım herhalde, hastayım dedim ya.
Ne işi bu ya? Başka gün halletseniz olmuyor mu? Bugün şart mı?
Şimdi halletmezsek olmaz ya. Vaktinde halledelim ki sonradan başımıza iş çıkmasın. Kaçmıyoruz ya.
Kaçmasan iyi olur. Konuşuruz hani. O zaman görüşürüz. Size afiyet olsun.
Sağ ol evladım, sağ ol.
Sağ ol, görüşürüz.
Ay Samet hadi oyalanma bak, trafiğe takılacağız, geç kalacağız, doktora yetişemeyeceğiz.
Tamam dur şunu bir giyeyim. Hadi.
Abi hadi işte görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Aha. Efendim Hasan abi. Ha yok abi. Ha düğme kodu NC067. Ha aman abi bak onların hepsi baştan dikilecek. Abi bizde de kalmadı o ya.
İyi, tamam ben bir şeyler düşüneyim arayacağım seni. Tamam Hasan abi. Hadi, hadi Hasan abi.
Niye arıyorlar koskoca patron?
Şey sultanım ya atölyede bir sıkıntı çıkmış da şimdi... Ama neyse boş ver düşünmeyelim hadi biz gidelim.
Oğlum bir dakika, niye düşünmeyelim ya? Hadi senden benden vazgeçtim. İnternet siparişi gelirse ne diyeceğiz? Sen git müşteriye geç kalacağımızı belirt hadi.
Ya baba o işi çocuklar halleder yani ben bir mesaj atayım. Doktordan sonra giderim uğrarım başlarında dururum yani.
Aa Sametciğim olur mu öyle şey Allah sen? Rutin bir kontrol bu. Ben tek başıma giderim. Sen şirketin başında ol lütfen.
Yok sultanım şimdi doktora gidiyorsun acil bir şey olur aman Allah esirgesin.
Ay Sametciğim yani sen de. Ya ben olabilecek en güvenli yere gidiyorum. Doktorun yanına gidiyorum. Ay Çin vazosu muyum ben kırılayım Allah aşkına. Sametciğim şirketin sana ihtiyacı varsa sen orada olmalısın. İşlerinin başında ol lütfen.
Heh.
Ben kendim giderim.
İyi ben gideyim o zaman.
Heh, hadi bakalım işin rast gitsin. Aferin kızım sana da.
Teşekkür ederim babacığım.
Hadi güle güle.
Hadi. E hadi gel çıkalım.
Hadi canım hadi.
Yelda Hanım, biz bunu kendi içimizde halletseydik yani Ceyda'ya hiç gerek yoktu.
Sana düşen suçunun kabahatinin sorumluluklarını üstüne alıp beni dinlemen. Gel bakalım. Kerem sana aşık Ayşe'cim. Bunu nasıl becerdin bilmiyorum ama benim oğlum sana düpedüz aşık. Benim istediğim de bu ilişkinin zayıflaması. Hatta bitmesi.
Tamam. Seni sevmiyorum. Seni istemiyorum derim. Boşanınca da biter. İstediğiniz bu değil mi Yelda Hanım?
Öyle yapmayacaksın tabii ki. Bu yapacakların yarasa yarasa Kerem'in aşkının sana kuvvetlenmesine yarar.
Yani Yelda Hanım ben sizin benden ne istediğinizi gerçekten anlamadım.
İşe Kerem'e karşılık vererek başlayacaksın. Bir aşkı ne bitirir? Hayal kırıklığı. Sen de önce onun huyuna gideceksin, sonra da...
Sonra da nefret ettiği bir sevgili, düşman bile olamayacağı bir insan, yüzüne bile bakamayacağı biri olacaksın. Böylece senin için yanlış düşündüğünü görecek o da.
Ben böyle bir şey yapamam.
İstemiyorum derim. Ayrılırız. Bu kadar. Böyle bir şey yapamam ben Kerem'e.
Bak bu olay öğrenilecek olursa ne ailen, ne çevrendeki yaşayan insanlar bunların hiçbirinin yüzüne bakamaz hale gelirsin. Ve ben de bunu yaparım. İnan yaparım. Sen bizi düşünmedin, ben seni hiç düşünmem.
Tamam da bunu neden Kerem'e yapıyorsunuz?
Bana Kerem'i düşünen iyi kız numaraları yapma Ayşe. Çünkü benim bu numaralara karnım tok. Ben oğlumu sokakta bulmadım. Bak, eğer bu iş kontrolsüz bir şekilde ortaya çıkacak olursa Kerem biter. Şirketin itibarı beş paralık olur. O yüzden kimse duymadan, Kerem'i de rezil etmeden sessiz sedasız bu işi bitireceğiz. Senin seçme lüksün yok. Anlaşıldı mı? Ayrıca ben Kerem'in annesiyim. Onu senden daha çok düşünüyorum.
Tamam Yelda Hanım. Siz ne istiyorsanız öyle olsun. Nasıl istiyorsanız öyle olacak.
Güzel. Ceyda Kerem'i iyi tanır. Ne de olsa beraber büyüdüler. Bundan sonra talimatları o sana verecek.
Bundan sonraki hayatında yanında olmak istiyorum. Seni seviyorum.
Ben bunu yapamam. Yok, yapamam ben böyle bir şey ya.
Hanımefendi bir isteğiniz var mı?
Ben niye sizin tehdidinize boyun eğiyorum ki ya? Bu benim hayatım, bizim hayatımız. Ben ne yapıyorum ya?
Hanımefendi ben sadece ne içersiniz diye sordum.
Yok şey, oyuncuyum ben, ezber yapıyorum. Ezber geçiyordum.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?